Bir adam kâli ya Resulallah, Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ya Resulallah dedi. İnne dünya edberet anni ve tevellet. Ya ne yapıyorsam ediyorsam, çalışıyorum ediyorum ama bir türlü dünya elime geçmiyor. Bana sırt çevirmiş gidiyor. Yani iki yakan bir yere gelemiyor. Ne kadar ticaret yapsam bir türlü bir durumu iyi gitmiyor maddi yönden dedi. Fecir doğduğu zaman sabah namazının arkasından şunu söyle. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Bak, Subhanallahil azim ve bihamdihi. Subhanallahil azim, estağfurullah. Metemerre 100 kere. Bir daha söyleyeyim. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Subhanallahil azim, estağfurullah. 100 kere sabah namazını kıldıktan sonra bu duayı söyle dedi. Tetike dünya sağıre. Dünya böyle zelil olarak ayağına gelecek. Femekeser recül. Adam gitti. Fazla bir zaman geçmedi. Sümme ade döndü geldi. İtikat çok önemlidir. Bak. Döndü geldi. Kale ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü. Lekad ekbelet aleyye dünya. Dünya böyle döndü geliyor bana dedi. Fema edri eyne Allah'a nereye koyacağımı bilemiyorum dedi. Ya Resulallah dedi, dünya böyle yüzüme güldü dedi. Dünya hakikaten güldü bana. O kadar zengin oldum ki nereye koyacağımı bilemiyorum dedi.